Gönül benim aşığıma yazılanlar gelir gelir kulun başına oy. Yazılanlar gelir gelir kulun başına. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana sana gülemem gayri. Bir şey içebilir miyim?
Tümay'ın nice başarılarına, güzelliklerine ve hepimiz için yavaş yavaş patlatıyoruz. Biliyorsunuz sürat
Sizinle öyle de vallahi çok mutluyum.
Felakettir.
Tavanda delik açmıyor.
Yavaş yavaş açacağız. Sevgili rehberimiz patlattı. Buyurun bardaklar burada.
Öyle sarhoş olsam ki biraz seni unutsam, unutsam o günleri, yarınları unutsam. Hep beraber lütfen. Seni gördüğüm günü, sevdiğimi unutsam,
Çok teşekkür ediyorum efendim.
bir başka dünya
Pardon, elden ele dolaştırdım ben.
Bir daha ayılmasam,
Aşko.
her şey bir rüya olsa,
WhatsApp'tan ara.
unutarak uyansam.
Hayır, herkesi.
Gördüğüm günü,
Ya nereye gittim benim Gürcistan'dan kaçakçılık yapmayalım diye.
sevdiğimi unutsam, bir başka dünya bulsam, içinde sen olmasan, öyle sarhoş ayılmasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam. Yeter ki mutlu olsun yuvası. Dışarıda bir yağmur başlar, yüreğimde derin sızı. Gözlerimden yaşlar akar, ağlar fabrika kızı. Oysa yatağında bile bir gün uyku göremez.
Yılları beraberce içeriz. Nice yollarda beraber oluruz. İyi ki geldiniz.
Herkes adına Tülay'ı bir soldan bir de sağdan öpüyorum.
Çok teşekkür ederim. Hep birlikte nicelerini kutlamaya.
Hayırlı olsun inşallah.
Que tengo miedo perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho.
Como si fuera esta noche la última vez. Bésame,
Bésame mucho.
Que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Pienso que tal vez mañana ya estaré lejos, muy lejos de ti.
Bom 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 bom.
Alışveriş.
Bom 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 bom.
Estaré lejos, muy lejos de ti.
Bom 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 bom. Que tengo miedo perderte, perderte. What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blow and did it my way. Yes, it was my way. Bravo.
Bravo.
Ellerim açılıyor, seviniyorum. Her eve döner eğlence, aşk bana yalan gelir.
Her yerde.
Başrolde her zaman bir kadın,
Bir erkek adım adım.
Söyler hep aynı şeyi, aynı şeyi. Ne derse desin aşk için. Önce hoş, sonra boş gelir. Her defasında içim yanar.
Kimine göre bir eğlence, aşk bana yalan gelir. Kimine göre bir eğlence, aşk bana yalan gelir.
Bravo.
Efendim, siz de soru.
Gözlemlediğim şeylerin kitap
Tülay'cığım, bir baştan rica ederim.
Aslında fark ettim.
Ses lütfen.
Evet.
Sesi nasıl vereceğim? <clears throat> Sesim bu kadar. Bankadan emekli olana kadar bir kitap yazmayı düşünmüştüm ama gerçekleşebileceğini hiç tahmin etmemiştim. Oradaki bir takım gözlemlerimi kullandım. Bir arkadaşım da bu gözlemlerin çok güzel, çok güzel hikayeler çıkar. Bunu neden değerlendirmiyorsun deyince düşünmeye başladım. Çünkü gözlemlediğimiz olaylar, yani 25 yıldır bu arada bu mesleği yapmıştım. Şimdi müşteri hizmetlerini arayan bir kişi annesinin kızlık soyadını soruyorlar. İşte 3. 5. harfi.
Evet.
İbrahim Tatlıses'in T'si diyor. Ondan sonra ben o tip şeyleri duya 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 öyle çok şeyler gözlemledim ki ve o kadar çok şeyler yaşadım ki ay bunlar dedim hani kaybolmasın, devam etsin. Bu arada eğitimci de olmuştum. Yani son bir yılım işte teknik anlamda eğitimle geçmişti şeyde, bankada. Orada da işte fıkra babına bunları anlatınca falan, yani hani gerçek hikayeleri anlatınca baktım çok gerçekten hani insanların çok hoşuna gidiyor. Kitaplaştırdım, öyküleştirdim. Olay şubede geçiyor ilk kitapta. Ondan sonra ama şey yani hani kara mizah, gülerken düşünüyorsun, ağlıyorsun yani arka tarafında da bir şey var yani.
Acı gerçekler.
Acı gerçekler var yani. Memleketin hikayesi var. Maalesef öyle. Ondan sonra bu kitap çıktıktan sonra tabii zaten yazmayı seviyordum. Yani hep bir şeyler karalıyordum. Kadınlar çok dikkatimi çekmeye başladı ve genelde ben hep araştırıp şey yaparım, yazarım. Araştırmaya başladıktan sonra dünya üzerinde araştırmaya başladım. İlk tarih, yani çok kısa kısa geçiyorum, hani kimseyi de sıkmak istemiyorum. İlk tarih hiç şey yapmayın çünkü hepimiz yani birbirimize yani dostuz, şeyiz ama baktığınız zaman erkekler tarafından hani hep geri plana itilmiş bir hali var. Bakıyorsun antik yüzyıla, Yunan yüzyılına, yani Yunan çağına. Orada köleler ve vatandaşlar diye bir şey var, sınıf var. Burada kadınlar köle sınıfına alınmış. Ondan sonra sadece Bir erkekten güç alan, bir erkekle evli bir erkekle birlikte olan, yani bunun adını hatırlamıyorum şu anda, bir erkekle birlikte olan kadını güçlü olarak hani bir sınıfa sokmuşlar, onlara hetereler demişler. Onun dışında da başka bir şey bulamamışlar. Yani hani kadının hiçbir yerde adı yok. İşte filozof olarak falan olsa bile yok. Sonra hani gün geçtikçe işte zaman ilerledikçe hemen atlayıvereyim şeye, Madame Curie'ye atlayayım. Radyo elementini bulan Madame Curie'ye atlayalım. 1900'lü yıllar, o yıllarda ödül veriyorlar. Yani ödülü hak ediyor kadın. Ama oturup düşünüyorlar, üniversite falan hep düşünüyor. Hiçbir zaman diyorlar kadın ödül almadı, bunu kime vereceğiz? Kocasına verelim falan, böyle bir düşünce, gidiş geliş çelişkiler yumağından sonra işte sanırım bir seneyi alıyor bu, kadına veriyorlar ödülü. İşte ilk tıp mezunu bir kadın ama erkek kıyafetiyle şey yapıyor, gidiyor. Sonra hani aklıma gelen şeylerden hemen şey yapıyorum, bahsediyorum. Bir maraton oluyor 1967 yılında mı?
Boston Maratonu.
Evet, Boston Maratonu oluyor. Boston Maratonu'nda erkekler katılıyor genelde. Bir öğrenci katılıyor, 20 yaşında bir kız öğrenci ve birinci oluyor. Onu da gene düşünüyorlar çünkü diyorlar ki yani şimdiye kadar hiç bir kadın katılmadı, biz bu ödülü bir kadına nasıl veririz? Onun dışında ondan sonra gene düşünüyorlar, ediyorlar. En sonunda 72 yılında galiba hani bir 5-6 yıl sonra kadınlar da maratona katılabilir diyerekten katılma hakkı tanıyorlar. Yani buna benzer hani şu anda hani aklıma gelen gelmeyen şekliyle bir sürü şey var. Hani dünya üzerinde böyle. Bakıyorsun zaten Türkiye'ye bakmıyorum bile. Baksak <laughs> hepimiz görüyoruz, biliyoruz. O yüzden hani bana gelen gerçek hikayeler oldu tabii. İşte eşimden, dostumdan, tanıdığımdan, işte çalıştığım yerlerden bir sürü beslenerek kadınların en azından yani hani kurtulmak diye veya hani bir çözüm yolu bulmak diye bir şey var mı derseniz bilemiyorum. İnşallah umarım bir gün bir yerde olur. Aslında var tabii, çok basit. Eşit yani herkesin insan olarak şey yapması, düşünmesi. Başka bir şey yok yani, yok erkekti, yok kadındı vesaire falan deyince bu iş hani şey yapıyor. Hani ne bileyim işte iş bölümünde falan yani olmaması gerekiyor bu tip ayrımların. Yoksa tabii ki kadınız, tabii ki bir erkek var, tabii ki bir kadın var yani. Onu demek istemiyorum ama İşte ücret konusuna geliyorsunuz, sosyal şeylerde, sosyal faaliyetlerde eşit işe eşit ücret alınmıyor. Ondan sonra işte biliyorsunuz bir takım sosyal çevrelerin, yani kız çocukları okula gitmiyor. Bu arada tabii Çağdaş Yaşam'da da çalışıyorum. Orada başkan yardımcısıyım Kuşadası Şubesi'nde. Orada da çok gözlemim var. Yani hala kız çocukları okusun diye çalışıyoruz. Yani hani bugün bunu yapmak, yani düşünün hani Türkan Saylan 35-36 yıllık bir dernek bunu başlatmış. Hani o dönemde varmış böyle bir ihtiyaç diyelim. Hala bu ihtiyaç devam ediyor. Hatta artıyor bile bu ihtiyaç. Vesaire vesaire. O yüzden hani kadın hikayeleri yazmak istedim. Belki birisi kendisini bulur. Yani o yakın yakın gelir. Ondan sonra bir şey alır, örnek alır. Yani o kadının hikayesinden örnek alır, ona göre davranır gibi. Bilemediğim bir sürü şeyle, nokta, üç noktayla veya noktalarla kitabı sundum. Öyle diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Yani evet, çok
Emeğinize sağlık.
Elinize sağlık.
kısa, çok kısa bir şekilde hani
Emeğinize sağlık sevgili yazarım. Her anlamda çok teşekkür ediyoruz.
Olsun. Yani içimizdekileri dökmek bile yeterli değil mi
çok kısa bir şekilde
Sağ ol aşkım.
özeti bu yani.
rahatlamak için?
Evet, çünkü bir gerçeklik
İçimizdekileri dökmek.
Yazar kitabı imzalayacak
var yani. Hani şey değil
Evet.
imzalayacak.
bu, feminist düşünmek yani hani feminist
Aa süper.
Düğün feminizmle ilgili değil.
eşitlik anlamındaki değil.
Doğru.
Kesinlikle.
Anlıyorum.
Çünkü yani bugün de bir gerçek var. Hani kadının hep geride olduğu.
Evet. Evet.
Yoksa hani erkeklere erkek düşmanlığı veya işte daha farklı bir şey düşünmek değil.
Feminizm önemli Feridun'cum.
Evet.
Bizim ama onların nerede olduğunu, hangi yoldan gidileceğini biliyoruz. Karşı kıyıya geçeceğiz ve erozyona uğramış topraklara ıhlamur ağaçları dikecek, ütopyalarda dile gelen yeni bir dünyayı kuracağız. Orada beklemeli.
Evet.
Nurdan.
Ay Nurdan nasıl unuturum?
Nurdan ve Feridun.
Nurdan ve Feridun.
Öyle yapalım, öyle yapalım, öyle yapalım.
Feridun'a diyorum.
Tamam.
Bayram bitmiyor. Bayram bitmiyor. Bir dakika.
Biz onu
Bir dakika fotoğraf çekiyoruz.
Dostluk da diyeyim sadece.
Dostlukla.
İçimizden nasıl geliyorsa.
Bana ne yazacaksın çok merak ediyorum aşko.
Sana aşk o yazacak. Sana aşk o yazacak. Ne yazar?
Hayırlı olsun inşallah. Devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Gürcistan diye yazayım dur.
Gürcistan.
Gürcistan.
Çok memnun olduk.
Bunları
Çok mutlu olduk.
Bugün ayın kaçı?
30 aşko.
20 30
30.
30 Eylül değil mi?
30 Eylül.
30 Eylül.
30.09.2020 doğumlu.
30 Eylül.
Bugün pazartesi.
30 Eylül Pazar. Pazartesi. Evet.
Pazartesi.
30 Eylül Pazartesi.
Müzeler kapalıydı bugün bildiğiniz gibi. Küçük Nur'dan. Müzeler kapalıydı ama önünde fotoğrafım var.
Çok teşekkür
Canım.
Çok
Evet, hep dostluğumuza
ediyoruz.
teşekkürler, sağ olun.
da ben teşekkür
Çok
Teşekkürler.
ederim.
sağ olun. Gelmedi kitabı.
Elinize
Gerçekten helal olsun. Helal olsun.
Usandım bu canımdan aman aman, derdimle geze geze bekliyoruz. Usandım bu canımdan aman aman, derdimle geze geze.
Yanlamasına.
Bu ellerden git gayrı aman, katip ol da yaz gayrı aman aman. Bir kazma, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı bekliyoruz, bekliyoruz.
Pardon aşkım. Coştum valla.
Bir kazma, bir kürek aman aman, mezarımı
Kaz gayrı. Bu oynanmıyor aşkım. Üzücü bir şarkı aşkım. Ya çok üzücü bir şarkı aşkım.
Bravo!
Şarkı üzücüydü aşkım. Şarkı
Thank you. Hadi bakalım. Ayın şavkı vurur yüzün üstüne.
Leylim ley.
Üstüne leylim ley. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni. Leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. 7 yıldır uğramadım yurduma. Leylim ley. Dert ortağı aramadım derdime. Leylim ley. Geleceksen bir gün düşüp ardıma. Leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley.
Buna değil yüreğine sor beni. Hakikaten öyle, buna değil.
Seher yeli dağıt beni, kır beni. Leylim ley. Götür beni lay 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 lay. Yarın çıplak ayağına sür beni. Leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Yok söylemeyin. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Sözleri bulun birini, söyleyelim hepimiz. Bilmiyorum sözleri, yardım edin siz bize. Bilmiyorum sözleri, siz yardım edin bize. Gençlik
Başında duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başında devam edin kızlar. İlk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Ben okuyamam, sen oku oradan söyle bana.
Bahar dalında yaprak, yıldızlar daha parlak. Gözyaşında yuvarlak, ateş böceği misin? Gözyaşında yuvarlak, ateş böceği misin? Gençlik başında duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Gençlik başında duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan, ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan, ateş böceği misin?
Senden başka, senden başka, olamam ben başkasıyla.
Senden başka, senden başka,
olamam senden başkasıyla. Benden sorsan ummanlarda derdim, hani gülüşün var ya. Söyleyin siz gerisini ben bilmiyorum. Ne yaparsanız hep bir var ya.
Dönmedim bile bile, bile bile
Where you from, guys?
Turkey.
Georgia?
No, İstanbul, Türkiye.
Oh, Istanbul.
Türkiye.
Oh, we love Turkish people. Oh my God. Turkish people are our people.
Şimdi ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Unuturum sanmıştım güzelim, gözüm yollarda kaldı.
Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Haber ile dört bir yana canım, güneş topla benim için. Haber ile dört bir yana canım, güneş topla benim için. Umutların arasında, kirpiklerin karasında, umutların arasında, kirpiklerin arasında, döşenecek yarasından canım, güneş topla benim için. Yarasından canım, güneş topla benim için. Seher yeli yer gözünden, havadaki kuş izinden, seher yeli yer gözünden, havadaki kuş izinden, geceliğin Canım, güneş topla benim için. Geceleyin gökyüzünden canım, güneş topla benim için. Güneş topla benim için.
Gitmiyor soyunup yatmayınca, sevda baştan gitmiyor soyunup yatmayınca. Burayı bana bırakıyorsun. Oy lümüne, lümüne.
Geliyor, geliyor, evet geliyor.
Can lümüne, lümüne.
Evet, fotoğrafı şimdi çekebilirsin.
Top sende. Sende, bende yok. Baştan gitmiyor soyunup yatmayınca, sevda baştan gitmiyor soyunup yatmayınca. Burayı bana bırakıyorsun. Oy lümüne, lümüne.
Geliyor, geliyor, evet geliyor.
Can lümüne, lümüne.
Evet, fotoğrafı şimdi çekebilirsin.
Top sende. Sende, bende yok.